Sabah gözlerini açtığında kuş sesleri değil, savaş uçaklarının gürültüsüyle uyanırdın. Sokakta oynayan çocukların kahkahaları yerine sirenlerin yankılarını duyardın. Okula gitmek için defterin değil, yıkıntılar arasında sağlam kalmış bir kalemi arardın. Sular kesildiğinde susuzluğu, elektriğin olmadığı gecelerde karanlığı öğrenirdin. Düşünsene, en basit hayaller bile sana lüks olurdu. Güvenle uyumak, doya doya su içmek, sevdiğinle sahilde yürümek. Hepsi bombaların gölgesinde yarım kalan düşler olurdu. Ve en acısı tüm bunların sebebi senin yaptıkların değil, doğduğun yeri işgal etmeyi kendine hak gören İsrail adında işgalci bir devletin zalimliği olurdu. Duyguların, hayallerin ve masumiyetin bile bombaların hedefi olurdu. Eğer Gazze'de doğsaydın senin tek gerçeğin hayatta kalma mücadelesi olurdu. Baba, ben çok susadım. Dünden beri sabret diyorsun. Ne zaman suyumuz olacak bizim?
Biraz daha sabret oğlum. Annen su almak için kuyruğa gitti. Dün sıra gelmemişti ama bugün gelir. Ben de gidip yemek alacağım. Akşam karnımız da doyar, suyumuz da olur. Merak etme, üzülme sen.
Hep aynı şey baba. Böyle hayat mı geçer? Birinin bu şerefsizlere dur demesi gerekiyor.
Oğlum sesini yükseltme, kardeşin korkuyor. Zalimlik yapan vakti geldiğinde elbet cezasını bulur. Ama biz şimdi birbirimizi korumak ve ailemize sahip çıkmak zorundayız.
Dışarıda sürekli patlayan bomba sesleri varken benim sesimden korkmaz, merak etme. Baba, bize neden durmadan bomba atıyorlar? Biz bu insanlara kötü bir şey mi yaptık?
Hayır oğlum, tek suçumuz bu topraklarda doğmak. Zalim insanların kötülük yapmak için bahaneye ihtiyaçları yoktur. Güçlü olanların sessiz kalması, kötülüğün devam etmesi için yeterlidir.
Baba, bazen düşünüyorum da bizimle aynı gökyüzünü paylaşan çocuklar başka yerlerde güvende. Onlar koşup oynuyor, okula gidiyor. Bizse pencereden dışarı bakınca enkaz görüyoruz.
Maalesef adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Ama asla umudunu kaybetme. Hayatta kalmak için en önemli şey umudu kaybetmemektir. Bir gün bu acılar geçecek ama o güne kadar güçlü kalmalıyız.
Yarın bomba sesi kesilirse ben de pazar yerine ineceğim. Belki size bir yardımım dokunur. Yusuf, nereye gidiyorsun bu saatte? Az önce aşağıdaki sokakta yine bombalar patladı.
Çocuklar aç Ali. Meryem biraz hurma buldu ama yetmez. Pazar tarafına inip bir şeyler bulmaya çalışacağım. Belki un, belki biraz sebze, ne bileyim bir şey çıkarsa en azından çocukları doyururum.
Allah yardımcın olsun ama dikkat et, başına bir şey gelmesin. Şu aralar sokaklar çok tehlikeli.
Şu aralar diyorsun da tehlikeli olmayan bir zaman mı var? Senelerdir diken üstünde yaşıyoruz.
Haklısın ama ne bileyim, birkaç gündür askerler sokakları daha sıkı tutar oldu. Göz açtırmıyorlar.
İtağın çomağı hazırla. Bak grup halinde devreye geziyorlar. Gel şuraya. Buradan sesler duyduğuma eminim. Etrafa iyice bakın. Başıboş gezen görürseniz toplayın.
Sadece rüzgar ve fareler. Hadi gidelim buradan. Bu pislik yerin kokusuna dayanamıyorum. Gördün mü? Bir nefes bile alamıyoruz. Geri dön Yusuf. Yarın ortalık sakinleşince çıkarsın. Canın bulacağın bir avucundan daha kıymetli. Çocukların sana ihtiyacı var. Ölü bir babaya değil.
Tam da bu yüzden gitmek zorundayım Ali. Çocuklarımın babalarının korkup geri döndüğünü değil, onlar için her şeye rağmen denediğini bilmeye ihtiyaçları var. Onların umudu benim. O umudu evde oturarak canlı tutamam. Elim boş dönersem Meryem'in de çocukların da suratına bakamam.
Karnımızı doyurmak için canımızı hiçe sayıyoruz ya. Sözün bittiği yerdeyiz. Kendine dikkat et.
Vay be! Burası bir zamanlar satıcıların bağırışları, baharat kokuları ve insan kalabalığıyla hayat dolu bir yerdi. Şimdi toz, nem ve çürümeye yüz tutmuş yiyeceklerin kokusundan başka bir şey yok.
Bu topraklardan huzuru, barışı, umudu aldılar. Yetmedi bereketi aldılar. Şimdi sıra canımızda.
Ahmet amca sen misin? Bayağıdır ortalıkta göremeyince öldü sandık. Çok şükür hayattasın.
Yusuf oğlum, hayattayız ama yaşamıyoruz be. Sürekli yiyecek bulmak için dışarı çıkıp korku içinde geri dönmektense tamamen sokaklarda durmaya başladım. En azından yorulmuyorum.
Ahmet amca, gördüğüm kadarıyla artık para bile geçmiyor. Çoğu insan takas usulü alışveriş yapıyor. Benim takas edebileceğim bir şey yok. Ama evde çocuklar aç. Allah rızası için bir lokma bir şey.
Halimi görüyorsun evlat. Kendime ayrım kalmadı. O bereketli günler bombaların altında kaldı. Ama al bakalım, çocukların boğazından bir şey geçsin. Ben ne de olsa burada bir şekilde hallederim.
Şu gelene bakın. Yardım kamyonu. Sanırım sınırdan geçmeyi başarmışlar. Yardım getiriyorlar.
Dikkat et evlat. Gelen gerçekten yardım arabasıysa bile izdihamda ezilme. Biliyorsun herkes aç.
Bekleyin, durun. Bu yardım kamyonu değil, görmüyor musunuz? Üzerinde makineli tüfek yuvası var. İsrail askeri bunlar. Gitmeyin, tuzak bu, durun. Arabadakiler inmeden kendinizi riske atmayın.
Çeneni boş ayırma. Bir paket makarna, belki bir çuval un umudu bu insanlar için maalesef bütün risklere değer. İsrail'in yıllardır süren abluka ve saldırıları sadece binaları değil, zamanla insanların umutlarını da yerle bir etti. Çocukların doyacak karnı, ailelerin içecek suyu, hastaların ilaçları bile bu ablukanın en ağır bedellerinden biriydi. Bir insan pazar yerine girdiğinde artık alışveriş için değil, hayatta kalmak için bakardı etrafına. Çürümüş sebzeler, yanmış un çuvalları, takasta kullanılabilecek birkaç yiyecek. Hepsi açlıkla mücadele eden yüzlerce insanın tek umuduydu. Gazze'de insanlar her gün iki cephede savaşırdı. Gökten inen İsrail bombalarının yarattığı korkuyla ve boşalan sofraların açlığıyla. Ve bu savaşta kaybedilen sadece canlar değil, aynı zamanda insanlığın onuruydu. Ama her yıkımın ardından elleri boş kalsa da gözlerinde direnişin kıvılcımı sönmeyen bir halk vardı. Çünkü biliyorlar ki bu zulmün en büyük korkusu bütün dünyanın sessizliğine rağmen onların ayakta kalma iradesi. Abi annem çok geç kaldı. Babam da gideli çok oldu. Onları aramaya mı çıksak acaba? İyi akıl ettin. Onları ararken bir de üstüne sen kaybol tam olsun değil mi? Bekle, gelirler elbet.
Çocuklar dışarısı çok karışık. Şimdilik bunları bulabildim. Anneniz nerede? Gelmedi mi daha?
Yok gelmedi. Senden bile önce çıkmıştı. Başına bir şey gelmiş olmasın sakın.
Aklınıza hemen kötüyü getirmeyin. Belki o da benim gibi askerlerden saklanmıştır. Ortalığın durulmasını bekliyordur. Biraz daha bekleyelim. Ben aramaya çıkarım onu. Hadi siz bir şeyler yiyin.
Annem dışarıdayken ne yemeği baba? Güneş batmaya başladı. Annem karanlıktan korkar. Siz bekleyin, bu sefer ben bakmaya gideyim. Su kuyruğuna giden yola bakıp annemi bulup gelirim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Dışarıda ne oldu hakkında fikriniz yok. Birinizi daha kaybedemem.
Birinizi daha derken annemin kaybolduğunu ya da öldüğünü düşünüyorsun değil mi?
Saçmalama oğlum. Ağzımdan öyle çıkıverdi işte. Daha önce de geç kaldığımız olmuştu değil mi?
Ne bu bağırışmalar? Sakin olun, geldim işte. Bakın su da getirdim.
Bu kan ne? Yaralandın mı? Bir yerinde bir şey var mı? Dön bakayım şöyle bir.
Hı.
Oldu mu?
Ha, o bana ait değil. Yaralı biri kaçmaya çalışırken yardım ettim. O sırada üzerime bulaşmış.
Birbirimize yardım ediyoruz da işte nereye kadar? Adamların elinde son teknoloji silahlar, bombalar, füzeler var. Bizimse birbirimize yardım edip dua etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Al işte, evlerimizde bile güvende değiliz. Kapıyı kapatın, sakın dışarı çıkmayın.
Karım, çocuğum içeride kaldı. Yardım edin. Molozları kaldırmama yardım edin. Ailem içeride.
Taş çok ağır, elimizle yetişemeyiz. Bir kürek bulmak lazım. Millet, alet edevat yok mu kimsede?
Durmayın. Taşları küçük parçalar halinde alın. Omuz omuza verirsek çıkarırız. Yardım edin.
Yapma, bilinçsizce yüklenirsek içeridekilere daha çok zarar veririz. Yardım gelsin, hep birlikte gücümüzü birleştirip çıkarırız. Allah'tan ümit kesilmez, sakin ol. Sağ salim kurtaracağız aileni.
Elden bir şey gelmez gençler. Çok üzgünüm ama uzaklaşmamız lazım. Burası her an çökebilir. Onlar içerideyken ben dışarıda nefes alamam. Çökerse altında kalırım. Ama yine de bırakmam onları.
Haklı, bırakamayız ama aklımızla hareket edeceğiz. Amcanın dediği de doğru, her an çökebilir. Bakın, şu büyük kiriş bütün yükü tutuyor. Eğer onu sarsmadan etraftaki küçük molozları alırsak...
Üzgünüm evlat. Bu şerefsizler bombalamaya devam ettikçe bırak aileni kurtarmayı. Buradaki herkes onlarla aynı kaderi paylaşır. Kayıplarını kabullen ve onların ruhu için dua et.
Bu işin iyice suyu çıktı. Hiç mi etik kuralları yok bunların? Kuşlar özellikle sivillere saldırıyor.
Bu şerefsizler savaşın ahlaki boyutunu rafa kaldıralı çok oldu. Hastaneleri ve okulları bile gözünü kırpmadan bombalayan bir ülke. Kural tanır mı? Sivil tanır mı? Tek bildikleri işgal ve vahşet.
İsrail'in saf kötülükten oluştuğunu biliyordum da dünyanın sağır ve dilsiz olması. Başın sağ olsun kardeş. Gel hastaneye gidelim. En azından senin yaralarına baksınlar. Güçlü durmak zorundasın.
Anestezi kalmadı. Bilinci açık. Dikişi bu şekilde atmak zorundayız. Hastayı sıkı tutun.
Nasıl anestezi kalmadı doktor? Burası hastane değil mi? Gelen yardım malzemeleri nerede?
Dün gelen yardım paketinde sadece birkaç şişe vardı. Onların da yarısı boş çıktı. İsrail sınırdan gelen her şeyi kontrol ediyor. İlaçların çoğuna el koymuşlar. Maalesef elimizdeki şartlar bu.
Siz de haklısınız. Burası hastane değil, resmen mucize atölyesi. İşimiz mucizelere kaldı.
Mucizelerimiz de tükenmek üzere. En zoru ne biliyor musun? Hastaların çığlıkları değil. En zoru bir süre sonra bu çığlıklara alışmak. Bu vahşete, anestezi olmadan operasyon yapma normaline alışıyorsun. İşte o zaman insanlığından bir parçayı yavaş yavaş kaybettiğini anlıyorsun.
Siz insanlığınızı kaybetmiyorsunuz doktor. Aksine bizimki de kaybolmasın diye her dikişte, her pansumanda onu yeniden inşa ediyorsunuz. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Hop hop, hastayı bırakıp nereye gidiyorsun? İşlemi yaptıktan sonra hastanla birlikte gidersin.
Ama bu adamla benim bir yakınlığım yok ki. Sadece ona ve ailesine yardım etmek istedim.
Bak bakalım etrafına. Buradaki hastalarla benim bir yakınlığım var mı sence? İnsanların yaşam haklarının bile elinden alındığı yerde tedavi haklarını kullanmaları için kendimizden feragat ediyoruz burada.
Tamam tamam haklısınız. Ben koridorda bekliyorum. İşiniz bitince seslenirsiniz.
İyi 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 Hi.
Orada dur. Mesafeni koru. Ve çabuk elindeki torbayı yere bırak. Üçe kadar sayacağım.
Hi.
Bir. Tamam bıraktım.
شلونك؟
Çantada sadece biraz ekmek ve birkaç sebze var.
الله.
Evimde çocuklarım aç.
<laughs> Çocukların mı?
Bizim için hepsi aynı. Terörist ya da teröristin tohumu. Aç kalsalar da fark etmez. Torbayı yere bırakıp oyalanmadan yoluna bak.
وتفضلي.
Hadi bir daha görmeyeyim seni burada.
İki parça yiyeceği elimden almakla hiçbir şey kazanamazsınız. Bir kez olsun insanlığınızı dinleyin.
Teröristten insanlık öğrenecek değiliz. Bir laf daha edersen mermiyi beynine sıkarım.
Sık hadi. Bir baba olarak açlıktan ölen çocuklarımı izlemektense senin kurşunla hedef olmayı bin kere tercih ederim.
تاج تكونين بابا جا.
Bana eline silah alıp sivillere doğrultan bir korkak.
وزاج ما تاج تاج ما تذبين على المطرحي.
Demek bize kafa tutuyorsun ha? İki parça ekmek için mermiye kafa atanı da ilk defa görüyorum. Kararımı değiştirdim. Yemekle beraber sen de kalıyorsun. Artık gün yüzü göremeyeceksin.
Zaten sizin yüzünüzden gün yüzü gördüğümüz mü var lan şerefsizler? Ah! Ne yaptın lan?
تروحين المطرحي؟
Bize bir tehdit oluşturmuyordu ki. Keşke bıraksaydık adamı yoluna gitseydi.
Duymadın mı? Evde çocuklarım bekliyor diyor.
Çalışacağız ve şu anda gördüğünüz binaya tırmanıyorum.
Bunların soylarının devam etmesi bile bizim için başlı başına bir tehdit. Bugün silahsız olduğu halde bize kafa tutan adam yarın eline fırsat geçtiğinde ülkesini de kurtarmaya çalışır. Bunların başını çaresizken ezeceksin. Ben yemek ve su bulmaya gidiyorum. Karanlık basmadan dönerim. Annem sana emanet. Gitme abi. Ya babam gibi sen de geri gelemezsen?
يعني
O zaman annemle biz ne yaparız? O zaman da anneme sen yardım edip ev sorumluluğunu sen alırsın.
تاج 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 شو وينها؟
Artık büyüdün. Büyümedim.
لا شيء جدا.
Büyümek istemiyorum. Babam da bana hep artık büyüdün derdi. Şimdi nerede? Ben senin gibi cesur değilim. Ben babam gibi olamıyorum.
ما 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 أحمد ما ها؟
Korkuyorum. Cesaret mi? Babam cesur olduğu için mi öldü sanıyorsun? O çocukları aç kalmasın diye öldü. Bu cesaret değil, babalık. Bizim ailemize sahip çıkmamız bile bu zalimlere karşı bir direniştir. Ama ben, ben Filistin'in kurtuluşunu değil, babamı geri istiyorum. Biliyorum ben de. Ama babamı geri getirmenin tek bir yolu var. Onun hayal ettiği özgür Filistin'i kurmak. O zaman sadece babam değil, kaybettiğimiz herkes huzur içinde uyuyacak.